Arkadaşlar şimdi aracımızı tanıyalım. Evet, dörtlüler. Klimanın anahtarı, nereye üfleyeceği ile alakalı, sıcak soğuk, arka cam rezistansı, klima, şu silecek kolu, bakın şu bir sefer kaldırırsanız zaman aralıklı çalışır. Bir daha kaldırırsanız yavaş yavaş sürekli çalışır. Bir daha kaldırırsanız hızlı sürekli çalışır. En aşağıda kapanır. Bir sefer aşağı çekerseniz bir sefer silecek çalışır. Şu far kolu. Bakın bir sefer çevirdiğimizde parklar yanıyor. Bir daha çevirdiğimizde farlar yanıyor. Bakın onu öne doğru, yani arabanın önüne doğru itiklerseniz uzunlar yanar. Bakın görüyorsunuz ekranda mavi yanıyor zaten ekranda. Şu gördüğünüz mavi lamba uzunların yandığını gösteriyor. Kendimize çekersek kısalar, çekip bıraktığımızda ise selektör yanar. Şu gördükleriniz ise öndeki şu yuvarlaktan aynayı ayarlıyoruz. Şu arka camların kontrolünü size veriyor. Bastığınızda arkada kimse açamaz. Şunlar soldaki sol ön cam, sağdaki sağ ön cam, şu sol arka cam, şu sağ arka cam.
Şu tavandaki aydınlatma lambası, 6 ileri bir geri bu aracımızın vitesi, el freni ve ayak freni. İçteki ayna dikiz aynası. Bunu ayarlarken arka camı komple görecek şekilde ayarlamamız gerekiyor. Sağ ve sol aynalarımız var.